Canlar nereye geldik? Çerkes ev yemeklerine geldik. Bir takipçimizin tavsiyesi üzerine geldik. Peki Çerkes ev yemekleri nerede? Hemen Kız İmam Hatip Lisesi'nin karşısında. Şöyle Nalbantlarbaşı Caddesi'nde. Peki kimle geldik? Taha'yla geldik. Evet, şimdi gidip bakalım bizi neler bekliyor. Ablacığım merhaba.
Merhaba.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Yemekleri genelde siz yapıyorsunuz herhalde.
Evet.
İşletmeci sizsiniz.
Evet.
Evet, şimdi bize velibah yapacaksınız.
Evet, velibah yapacağız.
Evet, sizdeyiz.
Patatesimizi bu şekilde koyuyoruz.
Ben ince seviyorum. Yağlı. Şöyle.
Evet, bu tereyağı bol.
Hatta o kadar ince ki patatesler içinde artık gözüküyor.
Aynen. Biz de öyle seviyoruz.
Evet.
Sacın üzerine atıyoruz.
Neye başlayalım?
Pişirmeye başlıyoruz.
Bu arada arkadaşlar bildiğiniz evinizin mutfağı gibi. Kadın eli değdiği belli gerçekten. Tertemiz.
Evet. Temizlik güzel.
Evet.
Tereyağı eritiyoruz ki güzel sürülsün diye.
Evet. Hangi markayı kullanıyorsun?
Köy tereyağını kullanıyorum.
Köy tereyağı kullanıyorsun. Çok iyi.
Evet.
Hı hı. Hı. Canlar. Şimdi velibah söyledik. Ee, bir de etli kuru söyledik. Biz velibahın tadına bakacağız. Şöyle. Bak şimdi. Şöyle. Bak şimdi şöyle alacaksın dayıcım, tamam mı?
Hı.
Hafiften de batıracaksın. İşte böyle.
Sen de anladın.
Evet, bize afiyet olsun. Evet, ablam hamuru açtı. Ablacığım şimdi ne yapacağız?
Güzel yapacağız.
Kruze yapacağız.
Evet.
Tamamdır.
Yuvarlak böyle böyle kesiyoruz.
Hmm.
İçine fazla vermemek şartıyla kapatıyoruz.
Hmm. Hmm, çok güzel.
Patatesi haşlıyoruz. Biraz tuz atıyoruz.
Süper. Bunlar etli değil mi abla?
Evet.
Bunlar da patatesliler.
Evet.
Bu şekilde mi ikram ediliyor?
Üzerine tereyağı ekleyeceğiz.
Yanında yoğurtla servis ediliyor ve sarımsak sosla değil mi abla?
Evet, aynen.
Sizde paket de var galiba değil mi?
Evet, dışarıda paketli, paketlememiz de var.
Evet, şu şekilde paket servisleriniz de var.
Evet, kapatıyoruz. Evet, bunlar dışarıya gidiyor paketlememiz.
Evet canlar, kuruzelerimiz geldi. Patatesli kuruzemiz ve etli kuruzemiz. Şu şekilde sarımsaklı bir sosla ve yanında yoğurtla geliyor. Evet, çok lezzetli duruyor. Bize afiyet olsun. Abla, sende sıcak yemekler de var, sulu yemekler.
Evet, evet, aynen.
Bugünkü menüde karnıyarık var herhalde.
Evet, burada karnıyarık var.
Tamam, şöyle çok güzel.
Burada çorbamız var.
Mercimek çorbası.
Evet, pilavımız var.
Çok güzel.
Ondan mantımız var, içli köftemiz var.
Arkadaşlar masanın son hali bu şekilde. Gerçekten çok lezzetliydi. Çayımız da geldi. Ablacığım, ellerine sağlık.
Efendim, afiyet olsun.
Çok güzeldi. Gerçekten çok beğendik. Şimdi abla bize fiyatlardan bahset.
Etli közleme porsiyonu seksen, patatesli közleme altmış beş.
Veliban fiyatı ne kadar?
Helvam yirmi. Benim işim yine aynı seksen, ya en fazla seksen.
Ee, arkadaşlar bu arada Çerkes helvası da geldi. Şimdi onu da deneyeceğiz. Nasıl yapılıyor abla?
Bir buçuk iki saatte yapılıyor.
İki saat falan sürüyor. Ve sonrasında bekliyor galiba, değil mi?
Evet, onu sonra tepsiye basıyoruz.
Hmm. Ama çok güzelmiş.
Kısık ateşte bir buçuk iki saat.
Bir tık şeye benziyor. Saray helvasına benziyor. Şu afyon.
Evet, hep öyle diyorlar. Yiyenler hep öyle diyor.
Evet, güzel. Bir gün de bunu yaparım, çekim yapalım.
Tamam tamam.